Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme girer. Bir kavmi taklit eden onlardandır. Fatiha suresinin anlamı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, övmek ve övülmek alemlerin Rabbi Allah'adır. O Rahmandır, Rahim'dir. Hesap ve ceza gününün, ahiret gününün sahibidir. Allah'ım, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, peygamberlerin, sıddıkların, alimlerin, şehitlerin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine veya sapıklarınkine değil. Amin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Yahudiler gazaba uğramış ve Hristiyanlar da sapmıştır. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: İsrailoğullarından kafir olanlar Davud ve Meryem oğlu İsa diliyle lanetlenmişlerdir. Bunun sebebi söz dinlememeleri ve sınırı aşmalarıdır. Maide suresi 78. Yahudiler ve Hristiyanlar kimmiş? Yahudiler gazaba uğramış ve lanetlenmiş bir kavim, Hristiyanlar da sapmış, sapıtmış bir kavim. 5 vakit namaz kılan bir Müslüman en az 40 defa Fatiha suresini okuyor ve Allah'ım beni gazaba uğrayan Yahudilerin ve sapıtmış Hristiyanların yolundan koru, muhafaza et diyor. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Zira onlar birbirlerinin dostudurlar. Birbirinin tarafını tutarlar. İçinizden onları dost tutanlar onlardandır. Şüphesiz Allah zalimler topluluğuna yol göstermez. Maide suresi 51. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Her kim bir kavmi taklit ederse onlardandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizi kendisiyle uyardığı şey bugün ortaya çıkmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Siz sizden öncekilerin yolunu aynen takip edeceksiniz. Öyle ki onlar kertenkele deliğine girseler siz de gireceksiniz. Bunun üzerine ona, ey Allah'ın Resulü, Yahudi ve Hristiyanları mı kastediyorsunuz diye soruldu. O da başka kim, yani başka kimi kastediyor olabilirim diye cevap verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Her kim bir topluluğun sayısını arttırırsa onlarla birlikte dirilir.
Her kim onların yılbaşı ve diğer kutlamalarına uyarsa ve taklit ederse ve o hal üzere ölürse, tevbe etmeden ahiret gününde onlarla bir arada dirilecektir. Vakit yaklaşıyor çünkü her nefis ölümü tadacaktır ve gelmesi muhakkak olan şey de uzak da olsa yakındır. Bütün bu hakikatlere rağmen hala onları taklit etmek, benimsemek ve yılbaşlarını, Noellerini, şu günlerini, bu günlerini kutlamak mı yoksa yüce dinimizin emir ve yasaklarına uymak mı istersiniz? Unutmayalım, ölüm var, hesap var. Selam, hidayete tabi olanlara olsun.